Sıcak bir haftaya başlıyoruz. Altından başlayalım. Altın bu ayın yıldız yatırım aracı yüzde beş yukarıda. Yılbaşından bu yana. Bu arada altın yükselirken dolar geriliyor. Dolar endeksi de Eylül ayındaki zirvesinden bu yana yüzde on buçuk şu an değer kaybetmiş durumda. Bundan sonra önümüzdeki haftalarda altının seyrini doların seyri belirlemeye devam edecek. Doların seyrini de bir Şubat'taki F E D toplantısı, Amerikan Merkez Bankası'nın toplantısı belirleyecek. Dolayısıyla şu anda piyasalarda ağırlıklı beklenti altının durup bir nefesleneceği bu hızlı yükseliş sonrasında ve bir Şubat'ı bekleyeceği şeklinde. O toplantı öncesinde bir araf haftası bu. Kitco'nun burada anketini görüyoruz. Bir kıymetli metaller yatırım şirketi Amerika'da. Wall Street'te traderlar ve analistlerle anket yapıyor. Bu hafta ons altında ne bekliyorsunuz diye. Bu hafta boğalar biraz azalmış. Geçen hafta hatırlarsanız bu ankette boğalar bayağı baskındı. yüzde altmıştan fazlaydı. Nitekim geçen hafta gerçekten de ons altındaki yükseliş sürdü. Ama bu hafta bir miktar boğaların azaldığını, geri çekildiğini görüyoruz. Nötral olanlar, yani kafası net olmayanların oranında bir artış var, yüzde otuz üç. Ayı pozisyonunda olanlar, yani düşüş bekleyenler ise yüzde yirmi iki, yani altında bir düşüş beklentisi yok. Ama düzeltme hareketleri de şaşırtıcı olmaz altın tarafında bu kadar yükseldikten sonra. Frank Choli bir altın uzmanı, R J O Futures'ta Amerika'da kıdemli piyasa stratejisti, diyor ki altında her düzeltme hareketi, her düşüş bir alım fırsatı olacak. Altından geçelim Amerika'nın bu hafta açıklanacak verilerine. Çünkü o veriler işte altını, diğer piyasaları, borsaları ve bu arada kripto paraları etkileyecek. Şimdi bu hafta Perşembe günü Amerika'da dördüncü çeyrek büyümesini öğreneceğiz. Acaba ekonomi yavaşlıyor mu? Ne oranda yavaşlıyor? Bu soruya yanıt alacağız. İşsizlik başvuruları Amerika'da her Perşembe günü açıklanıyor. Onun yanı sıra yine dayanıklı tüketim ürünlerinin siparişleri Perşembe günü açıklanacak. Cuma günü bu haftanın asıl en önemli majör verisi kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi. Bu da fiyat artışlarını izleyen bir endeks. Enflasyon değil bu. F E D bunu da yakından izliyor. E bu arada yine Cuma günü Amerika'da konut satış verisini de öğreneceğiz. Bütün bunlar Amerika'da ekonominin ne oranda yavaşladığına, enflasyonist baskıların ne kadar azaldığına ışık tutacak. Ve işte eğer ekonomi yavaşlıyor, enflasyonist baskı azalıyorsa bu piyasalar, borsalar için, kripto paralar için ve bu arada altın için iyi haber olacak. Yok ama eğer iş gücü piyasası hala çok canlıysa, ekonomide bu arada enflasyonist baskı devam ediyorsa tam tersine doları bir miktar destekleyebilir bu hafta. İçeride ise yurt içinde dolar ekonomi yönetiminin kontrolünde. Merkez Bankası'nın rezervleri hala güçlü. Ama unutmayın ki döviz talebi başladığında Merkez Bankası'nın rezervleri de bir anda eriyiveriyor. Bunu iki bin yirmi yılının Mayıs ayında hatırlıyoruz. Berat Albayrak'ın Hazine ve Maliye Bakanı Murat Uysal Merkez Bankası Başkanı olduğu dönemde pandemi yılı hatırlarsanız doları altı seksen beşte uzun bir süre tutmaya çalıştı ekonomi yönetimi, dönemin yönetimi. Ama bir anda döviz talebi artınca Dönemin tanıkları bir ay içinde neredeyse Merkez Bankası rezervlerinden otuz milyar dolarlık satış yapıldığını, yine de fakat yeterli olmadığını hatırlıyorlar. Yani şu anda cephanesi güçlü diyoruz ekonomi yönetiminin ama işte döviz talebi artarsa içeride ona bu rezervde yetmeyebilir ve şimdi içeride döviz talebinde bir artış var. Korkulacak seviyede henüz değil ama eğilim içeride yurt içi yerleşiklerin eğilimi döviz alımına doğru döndü. Döviz mevduatı yurt içi yerleşiklerin sonbahar aylarında ciddi şekilde azalmıştı. yüz doksan milyar dolar, yüz doksan bir milyar dolara doğru gerilemişti. Şimdi oradan yeniden yükseliyor. Önceki hafta Cuma günkü videoda bakmıştık arka planına üç nokta dört milyar dolarlık yurt içi yerleşikler döviz aldı. Ondan önceki haftada almışlardı. Yani bu sene döviz alımıyla başladı şirketler ve vatandaşlar ve bu da ekonomi yönetimini bir miktar endişelendiriyor belli ki. Bu endişeyi arka arkaya aldığı kararlardan görüyoruz. Cuma günü mesela bankalara yönelik bir karar aldı. Zorunlu karşılıklara döviz mevduatları için bankaların yatıracağı yüzde dört buçuk iyi denebilecek bir faiz verecek. Yani bankaları döviz mevduatlarını elden kaçırmamaları için, sistem dışına çıkmaması için teşvik ediyor ekonomi yönetimi. Ama bu kararın arka planına baktığımızda bir endişenin de izini görebiliyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki haftalarda dolar T L'nin yönüne yurt içi yerleşiklerin davranışı, döviz talebini sürdürüp sürdürmeyecekleri, sistem dışına döviz çıkarıp çıkarmayacakları sorusu belirleyecek. Yine çıkalım dünyaya, Japonya'ya uzanalım. Japonya'da cuma günü enflasyon açıklanacak. Japonya'nın enflasyondan bize ne demeyin. Bu kanalın düzenli izleyicileri biliyor. Yeni de izliyoruz. Dolar yen paritesi. Japonya'da enflasyon yükselince, şimdi kırk bir yılın en yükseğinde, yükselince Japonya Merkez Bankası bir miktar gevşek para politikasından geri adım atmıştı iki ay önce. Geçen hafta o politikada bir oynamaya, kıpırdamaya gitmedi. Onun etkisiyle yen yine biraz değer kaybetti dolar karşısında. Ve şimdi bu hafta Cuma günü Japonya'da enflasyon açıklanacak. Japonya Merkez Bankası ben politikamı değiştirmeyeceğim diyor ama geçen haftaki toplantısından çıkan mesaj öyleydi. Eğer enflasyon böyle artmaya devam ederse piyasalar ve bu arada makroekonomik koşullar Japonya Merkez Bankası'nı gevşek para politikasından geri adım atmaya zorlayabilir. O zaman da işte yen dolar karşısında sert bir şekilde değer kazanabilir. Borsa İstanbul'da bu çarşamba Arçelik bilançosunu açıklayacak. Dördüncü çeyrek bilançosunu geçen haftanın en çok kazandıran hisse senetleri arasındaydı Arçelik. Burada görüyoruz geçen haftanın haftalık getirilerine göre sıralama. Tepede Koza Madencilik var. Sonra gübre fabrikaları, T S K B Ve Arçelik, gübre fabrikalarının yüzde yirmi sekizin üzerinde, Arçelik'in yüzde yirmi üç civarında haftalık getirisi var. Koza Maden yıllık getirisi yüzde yüz yetmiş yedi, fiyat kazanç oranı on beşin üzerinde, piyasa değeri defter değeri oranı da dörde yakın. Madencilik endeksi geçen haftanın en çok yükselen endeksleri, sektörleri arasındaydı. Geçen haftanın bir başka en çok getiri sağlayan sektörü biraz önce gördüğümüz sebeple, yani Merkez Bankası'nın zorunlu karşılık kararıyla bankacılıktı. Bankacılık endeksinde geçtiğimiz hafta yüzde on ikinin üzerinde getiri vardı. Burada bankaların göstergelerini çıkardım. Faiz geliri büyümesi, krediler büyümesi, net kar büyümesi, fiyat kazanç oranı ve piyasa değeri defter değeri oranı. Bunu Finnet iki bin nokta com'dan çıkardım. Ben hisse senetlerini, endeksleri incelemek için, temel analizi için Finnet iki bin nokta com ve Stockkeys nokta com'dan yararlanıyorum. Burada işte hem büyüme verileri var bankalara dair hem de değer oranları yan yana görüyoruz. Halk Bankası net kar büyümesi yüzde bin üç yüzün üzerinde. Fiyat kazanç oranı son derece makul. Zaten bankacılık hisseleri çok ucuz kaldılar. Oysa karlarında da müthiş artışlar var. Ona rağmen fakat hisse senetlerindeki getiriler diğer sektörlere göre son derece mütevazı kaldı. Ama acaba bankacılık hisselerine yatırım yapılabilir mi? Çünkü ucuz etin yahnisi yenmez diye de bir güzel Türkçemizde atasözü var. Ucuz etin yahnisi yenmez çünkü bankacılık bilançoları acaba gerçeği ne kadar doğru yansıtıyorlar? Türkiye'de müthiş bir enflasyon vardı, hala var. Ama banka bilançoları enflasyondan arındırılmış manzarayı bize sunmuyor. Bir iki banka dışında enflasyondan arındırılmış verilerini hiçbiri açıklamadı. Dolayısıyla bir, bu nokta var. İki, bu arada geçen cuma gördüğümüz gibi ekonomi yönetiminden arka arkaya bankalara yönelik kararlar geliyor. Cuma günkü karar bankalar için iyi bir karardı ama diğer başka kararları da bankaların ellerini kollarını bağladığı, karlarında azalmaya neden olacağı öngörülerine yine neden oldu. Borsa İstanbul'a dair biliyorsunuz pazartesi günleri F X T V'de daha detaylı bir video yayınlıyorum. Yarın sabah F X T V'de borsa yatırımcılarına, borsayla ilgilenen izleyicilere o videoyu özellikle öneriyorum. Amerika'da da bilanço mevsimi devam ediyor. Zaten geçen hafta, önceki hafta büyük bankalar, büyük şirketler bilançolarını açıkladılar. Şimdi ama bu hafta asıl Amerikan ekonomisinin devleri bilançolarını açıklayacaklar. Microsoft salı günü Amerika'nın en büyük ikinci şirketi. Tesla çarşamba günü, sonraki haftada Apple ve Google bilançolarını yine Amerika'da açıklayacaklar. Bilanço bazlı hareketler görüyoruz. Bilançolar iyi geldiğinde özellikle lokomotif şirketlerde Diğer hisseleri de özellikle Nasdaq tarafında teknoloji hisselerini yukarı çekebiliyor. Geçen hafta Nasdaq'ta teknoloji hisselerinde Amerika'da çok iyi bir performans gördük. Ama sonuçta bu faiz artırımları Fed'in yaptığı şirketlerin bilançolarını bozacak. Karlarında, cirolarında düşüşler göreceğiz. Burada karlarda düşüş beklentilerini ortalamada görüyoruz. Dördüncü çeyrek için içinde bulunduğumuz dönemde açıklanıyor. S and P beş yüz şirketlerinde yüzde iki nokta sekiz, teknoloji şirketlerinde ise dördüncü çeyrekte yüzde ona yakın karlarında azalma ortalamada beklentisi var. Beklentinin altında açıklanacak kar azalışları hisse senetleri için iyi, üzerinde açıklanacak kar düşüşleri ise kötü olacak hem bu hafta hem gelecek hafta. Midas'ta Amerikan borsalarında yatırım yapmak için kullanabileceğiniz platformun linkini videonun altında bulabilirsiniz. O linki tıklayıp Midas'a kayıt olabilir, yatırım yapmaya ya da Amerikan borsalarını izlemeye başlayabilirsiniz. Hepinize iyi, bol kazançlı bir hafta diliyorum.